YouTube, ben Can. Bugün sizlerle birlikte India oyununun Grand Banban'a benzer çakması, yan sanayi ya da yani bütün her şey denilecek bir oyuna karşınızdayım. Evet, bayağı fazla ha. Ama ayarlayamıyorum, tamam. Ne yapacağım ben? Bu Beri. Hemen beni oyuna soktu. Ne yapacağım? Beri kim? Şunu mu sokacağım? Ne yapacağım? Hayda. Şuna tamam. Bayağı uzun sürdü lan. Oğlum Beri nerede lan? Ha. Aa, evet tamam. Bir şeyler anlatıyor ama tam çözemedim. Allah Allah. Yani bu Grand Banban'ın çakması. Ben aslında Grand Banban'ı oynayacaktım da fiyatını bakınca çok pahalı dedim. Boş ver. <laughs> Oğlum cidden pahalı lan. Bu bunun içindeymiş. Oğlum siktir et şuradan. Burada bir şey var mı? Ben burada ne yapacağım? Ben boşuna mı açtım bunu yani? Oo.
Let me try to find him.
Ben ne yapacağım? Bulunuyor da. Bu beni hızlı. Gördü lan. Oğlum ben de şey... Ağzını... Tamam. Bunları mı? 15 tane şey bulmam gerekiyormuş. Oğlum aramızda 5 metre var. Vaa! Amına koy. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bana kes lan. Tamam, aldım birini. Oğlum sen mi beni yakalayacaksın lan? Amına koy. Arkamda. Oğlum. Ha, aynen ben de sana göreceğim böyle. Kaç tane oldu ki lan?
Tam gelmiyorken onu alam dedim de. Bakıyorum etrafa daha varmış. Şunun yanında varmış. Eşeğe bak, hemen beni yakalayacaktı. Açıka var mı? Açıka yok sanırsam, bitmiş. Şimdi ben bu topladığım şeyleri nereye koyacağım? Bunun yanındakine mi? Oğlum bu nasıl ses efekti amına koyayım, dur. Pampi içine. Lan sokamadım lan. Aa lan burada da varmış. Alamadım bunu da. Yakaladı mı? Alamadım. Yakaladı herhalde. Hayır. Yakalamadı. Oğlum sen mi beni yakalayacaksın lan? Şimdi onunla böyle tur atsak, uzağa çeksek böyle full. Yine koy, sokamadım. Salak beni arıyor mu? Öyle gel, güzel. Güzel. Tamam. Şimdi kaç tane soktuk onu da bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum, billahi de bilmiyorum. Hop. Oğlum bu beni yakalarsa hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şeycik yapamaz. Hadi. Hayır. Hop. Tamam, hiçbir şey yapamaz zaten. Daha bulmadığım şey var mı? Hop. Oğlum bir de her birine böyle bir ses efekti sokmuş. Viu, viu diye. Şimdi bak İbni Full orada duruyor. Bunu böyle çeksek. Böyle çeksek o burada dolana kadar. Yakaladı herhalde. Oğlum az kalsın alttan bir şeyler yollayacaktık ha. Allah.
Don't pick up that hammer.
Ne oldu, yaptık mı? Lan daha ben bir tane daha bulmamışım lan. O nerede? Etrafa bakalım. Herhalde son bir tane kaldı onda, onu nereden bulacağım? Bunun üstünde mi lan? Onu alıp yoksa buraya mı kıracağım?
Aynen. Ulan eşeğe bak ya. Nelere sokmuşum. Tamam yaptık. Yaptık. Hoppa. Sen mi beni yakalayacaksın lan? Gel lan eşek gel. Bak bak bak. Oğlum bunlar taktik ya. Öğrenin yani. İzleyip öğrenin. Hop. Herhalde gelemez ya. Ha, ne oldu lan? Bu benim çağıracağım bir eşya. Ha. Lan. Orospu'nun sesi geldi. Ananı sikeyim.